Merhaba arkadaşlar. Bugün burada sizlerle kolay bir köfte yapacağız. Şimdi şu kadar bir kıymam var. 100 gram kadar kıymayla soğanı karıştırdım. İçerisine bir miktar tuz, bir miktar kekik, bir miktar da karabiber koydum. Miktarları da şöyle. Bakın. Böyle top top köfteler yapacağım. Önce tepsimize zeytinyağı yayacağız. Daha sonra top top köftelerimizi yuvarlıyoruz. Şimdi bunun malzemeleri: 1 tatlı kaşığı kadar tuz koydum. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı da toz kırmızı biber koydum. İçerisine 100 gram olduğu için 50 gramdan birazcık eksik ince bulgur koydum. Soğanım da bir tane küçük soğan gibi bir şeydi. Çok minnacık bir soğandı. Yani şöyle söyleyeyim, şu köfte kadar bir soğandı. 3 tane domates kullandım. Kimisini 2'ye böldüm, kimisini 4'e böldüm. Büyüklüklerine göre salkım domatesler. 1,5 çarli biberim vardı, onu kullandım. Ondan sonra 3 tane patatesi elma dilimi patates şeklinde böldüm. 3 tane patlıcanı da, patlıcanlar biraz iriceydi, biraz fazla gelebilir. Belki tamamını kullanmayacağım. Onu da söyleyeyim. O şekilde hazırladım arkadaşlarım. Evet, böyle yaptık. Bundan sonra patlıcanlarımızı alalım şimdi. Patlıcanları şöyle altlara dizeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, fırından aldık. Küçük küçük top top köftelerimizi, sebzeli, patlıcanlı, patatesli köftemizi bu şekilde bir güzel görüntümüz var. Bakalım tadı da kendisi kadar güzel olmuş mu? Hepsinden gelsin. Tabii siz bunu ikram ederken bütün her şeyini koyabilirsiniz arkadaşlar. Mükemmel. Tadı, tuzu, her şeyi harika olmuş. 3 veriyorum. Hatta 4 bile olabilir benim için. Ama denemenizi tavsiye ederim. Köfte çok güzel pişmiş. Dağılıyor. Afiyetle yenecek bir yemek. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.